Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Birçok çiçek videosu ile Renkli El İşi Dünyası kanalımda, yani bu kanalımda sizleri bekliyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olmadıysanız hemen ücretsiz bir şekilde abone olup zil butonunu da açıp yeni ve eski videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Bugün barış çiçeğimizin yeni yeni yapraklar çıkartarak büyümesi için ve yine yeni yeni yapraklar çıkartarak, yeni yeni dallar çıkartarak bol bol çiçek açması için neler yapıyorum? Barış çiçeklerinin özellikle uçlarında kurumalar oluyor arkadaşlar. Yaprak uçlarındaki kurumalar, kararmalar genelde susuz kaldığı zaman oluyor. Barış çiçeği suyu sever. Evin içerisinde böyle pencere kenarında ışık alan bir yerde durması gerekiyor. Haftada da en az iki ya da üç su verilmesi gerekiyor arkadaşlar. Yine barış çiçeğime çok iyi gelen bir vitaminden bahsedeceğim. Sadece pirinci ıslatıyorum. Islattığım pirincin suyunu bir bardak olarak barış çiçeğimin köklerine döküyorum. Bir çay bardağı döktüğüm pirinç suyu, nişastalı su, özellikle uçları kuruyan barış çiçeklerimin yapraklarını tertemiz yapıyor ve bol bol çiçek açmasını sağlıyor. Sizler de ayda bir kez ıslattığınız pirincin suyunu pirinçleri içerisinden alarak nişastalı suyunu bir bardak olarak toprağına dökünüz.